RUSYA'DAN tehdit gibi açıklama. Tarih verildi. S-500'lerle vurup yok edeceğiz. Rus Havacılık Kuvvetleri Komutanı Sergei Surovikin, S-500'le uzaydaki hedefleri vuracaklarını belirtti. 2019 yılında test edilmeye başlanan S-500'ün 2021'de Rus Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmesi bekleniyor. Rus Havacılık Kuvvetleri Komutanı Sergei Surovikin'in açıklamasına göre S-500 füze savunma sistemi uzayda düşük yörüngede bulunan süpersonik silahları yok edebilecek. S-500'ün ilk yeni nesil uzay savunma sistemi olarak kabul edilebileceğini belirten Surovikin, S-500 hava savunma sistemine özgü özellikler sadece aerodinamik ve balistik hedefleri değil, silahlar da dahil olmak üzere tüm varyantların süpersonik silahlarını yok etmesine yardımcı olabilir dedi. Surovikin, S-500 sisteminin şu anda dünyada bir benzerinin olmadığını da sözlerine ekledi. 2021'de Rus ordusunun envanterine girecek. 2019 yılında test edilmeye başlanan S-500'ün 2021'de Rus Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine girmesi bekleniyor.